Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ bugün halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etme suçlamasıyla yargılandığı davada hakim karşısına çıkıyor. Duruşma Silivri'de yapılıyor. Detayları da bize şimdi Sinan Kunter aktaracak. Sinan, duruşmaya dair ne bekleniyor tam olarak?
Evet Zehra, Silivri'de yine sıcak bir gün. Dün Ekrem İmamoğlu'nun duruşmasının olduğu noktada tam Silivri'deki Marmara Cezaevi'nin yanında kurulan mahkeme salonunda bu kez de e, Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ e, hakim karşısına çıkıyor. Bu sefer e, bu duruşmada bir karar çıkması bekleniyor. Hatırlanacağı üzere Ümit Özdağ hakkında on dokuz Ocak iki bin yirmi dörtte e, Antalya İl Toplantısı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik bazı söylem ve yorumlarda bulunması üzerine bir soruşturma başlatılmış ve İstanbul Adliyesi
İfadesi alındıktan
alınmıştı. Ancak e, ifadesi alındıktan sonra Cumhurbaşkanı'na yönelik sözleri değil de iki bin yirmi yediden bu yana yaptığı on bir sosyal medya paylaşımı e, Kayseri'de yaşanan iki bin yirmi dört yılında Kayseri'de yaşanan, özür dilerim iki bin yirmi üç yılında Kayseri'de yaşanan bazı olaylarda e, halkı kin ve nefrete sürüklediği, halkı tahrik ettiği yönünde e, bir tutuklama e, talebiyle kendisi tutuklanmıştı ve o günden bu yana da yirmi bir Ocak'tan bu yana da tutuklu. Bugün davanın son duruşması görülecek ve bir e, hakkında karara varılması bekleniyor. Savcı ilk başta verdiği mütalada yedi yıla kadar hapis istemişti Ümit Özdağ hakkında ama geçen hafta görülen duruştur, duruşmada iki yüz on altı, iki yüz on sekiz ve elli üç nolu e, siyasi yasağı da içeren yasalardan ceza talep etti ve savcının istediği ceza Ümit Özdağ için bir yıl altı aydan dört yıl altı aya kadar hapis şeklinde. E, şimdi savcı mütalasında aslında elli üç numaralı yasa önemli çünkü bu e, siyasi yasağı da içeren bir konu. İşte tüm bu soruların yanıtları aslında şu anda duruşma e, görülmeye başladı. on otuz itibariyle duruşma görülecekti. E, son kez Ümit Özdağ
ardından da hakimin.
ve ardından da hakimin kararını açıklamasını bekliyoruz ve tabii avukatlara da yine aynı şekilde e, söz verilmesi bekleniyor. Duruşmayı takip etmek üzere Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da Silivri'de Barolar Birliği de duruşmayı izliyor ve tabii buraya gelen yüzlerce Zafer Partili de duruşma salonunun önünde özellikle olası bir tahliye haberini bekliyorlar.